Herkese merhabalar. Bu videoda ticari hayatı yakından ilgilendiren sahte fatura düzenleme ve kullanma suçlarını ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Sahte faturanın ne olduğunu, nasıl anlaşıldığını, hangi cezaları içerdiğini ve yasal süreçlerin nasıl işlendiğini de adım adım açıklayacağım. Sahte fatura toplum içerisinde naylon fatura olarak da adlandırılmaktadır. Naylon fatura terimini vergi mevzuatı içerisinde göremezsiniz. Naylon fatura gerçek bir mal ve hizmet alışverişi olmadığı halde sanki bir alışveriş olmuş gibi düzenlenen faturaları ifade eder. Bir faturanın naylon olarak kabul edilebilmesi, o faturanın gerçek bir ticari ilişkiye dayanmaması veya kısmen dayanması durumunda söz konusu olabilir. Sahte fatura düzenleme ve kullanmanın çeşitli nedenleri vardır. Sahte faturayı düzenleyen taraf açısından bu nedenler şunlar olabilir. Sahte faturayı satıp komisyon geliri elde etmek, kara para aklamak veya hayali ihracatı yapmak gibi işlemler. Daha önce belgesiz olarak satılan malları işletme stoklarından çıkarmak amacıyla da komisyon karşılığı sahte fatura düzenlendiğini sıkça görüyoruz. Bazı kamu ihalelerine katılabilme şartları arasında bulunan ciro büyüklüğünü sağlayabilmek için de yine sahte fatura düzenlendiğini görebiliyoruz grup firmalar arasında. Yani sahte fatura düzenlenmesi neticesinde komisyon geliri elde edilmeyebilir de. Öyle bir şart yok. Burada sahte faturanın neden kullanıldığından da bahsedelim. Faturayı kullananın amacı giderleri fazla göstererek daha az vergi ödemek olabilir. Daha fazla K D V iadesi alabilmek için de sahte faturanın kullanılabildiğini görüyoruz. Sahte fatura için ödenen komisyon bedeli faturada yazan K D V'den çok daha düşük olduğu için böyle bir yola tevessül edilebiliyor. Sahte fatura bilmeden de kullanılabilir. Bu konuyu videomuzun ilerleyen bölümlerinde ayrıca açıklayacağım. Öncelikle naylon fatura türlerini inceleyelim. Bunlardan birincisi sahte belge, diğeri ise muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgedir. İlk olarak sahte belgeden başlayalım. Sahte belge gerçek bir işlem veya durum olmadığı halde o işlem veya durum varmış gibi düzenlenen bir belgedir. Örneğin hiç almadığınız temizlik malzemeleri veya reklam hizmeti için düzenlenen faturalar sahte belge kapsamında değerlendirilir. Muhteviyat itibariyle yanıltıcı belgede ise gerçek bir işlem olmasına rağmen faturada bu işlemin niteliği, miktarı veya değeri gibi bilgilerin gerçeğe aykırı şekilde gösterilmesi söz konusu olur. Örneğin bir milyon lira değerinde bir mal sattınız ancak faturayı beş milyon olarak düzenlediniz. Veya demir satışı yaptınız ama faturada çimento sattığınızı belirttiniz. Bu gibi durumlar muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge olarak değerlendirilir. Burada iki belge arasındaki farkı şu şekilde özetleyebiliriz. Sahte belgede ortada gerçek bir mal veya hizmet hareketi kesinlikle yoktur. Yani fatura tamamen hayal ürünüdür. Muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgede ise gerçek bir ticari işlem var ancak bu işlem faturada farklı veya yanıltıcı bir şekilde yansıtılıyor. Sahte belge veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge arasındaki bu ayrım özellikle cezai sorumluluk ve zamanaşımı gibi konularda büyük önem taşıyor. Sahte belge düzenleme veya kullanmanın cezası üç yıldan sekiz yıla kadar hapis cezası iken muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgenin cezası ise on sekiz aydan beş yıla kadar hapistir.
E, bu ayrım hükmün açıklanmasının geriye bırakılması, yani H A G B veya cezanın ertelenmesi gibi durumlarda belirleyici olabilir. Eğer şartlar oluşmuşsa mahkeme iki yılın altındaki hapis cezaları için H A G B kararı verebilir. beş yıl içerisinde kasıtlı olarak herhangi bir suç işlenmezse hapse girmezseniz ve adli siciliniz de temiz kalır. Sahte belgede hapis cezası alma ihtimali daha yüksekken muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgede bu ihtimal H A G B uygulaması nedeniyle daha düşüktür. Zamanaşımı açısından da farklılıklar bulunmaktadır burada. Sahte belgede dava zamanaşımı süresi daha uzundur. Sahte fatura nedeniyle vergi kaybı ortaya çıkmışsa üç kat vergi ziya cezası da ayrıca uygulanır. Bu cezalar için uzlaşma da söz konusu olmaz. Sahte fatura kullanımı nedeniyle ayrıca özel usulsüzlük cezalarının da kesildiğini görebiliyoruz. Güncel Danıştay kararlarına göre bu cezaların hukuka aykırı olduğunu söyleyebilirim. Bahsettiğim özel usulsüzlük cezalarına karşı dava yoluna başvurulabilir. Son olarak sahte fatura düzenleyen ve kullananların K D V iadesi yönünden özel esaslar kapsamına alınarak ticari faaliyetlerinde kısıtlandığını görüyoruz. Özel esaslar mevzuatında yakın zamanda bir takım değişiklikler oldu. Güncel mevzuatla ilgili konuya yakın zamanda başka bir videoda değinebilirim. Şimdi sahte faturanın nasıl anlaşıldığı konusunda bilgiler verelim. Sahte faturaları anlamak her zaman kolay olmasa da dikkatli bir inceleme ile bazı şüpheli durumları tespit etmek mümkün olabilir. Öncelikle fatura taklit nitelikte olabilir. Bilinen bir firmanın faturası bir başka firma tarafından taklit edilebilir. E-arşiv faturaların gerçekten düzenlenip düzenlenmediği Gelir İdaresi'nin sistemi üzerinden sorgulanabiliyor. Sorgulama ekranındaki linki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şüphelendiğiniz faturaları elektronik ortamda teyit etmenizi tavsiye ederim. Diyelim ki sorgulama sonucunda faturanın gerçekten firma tarafından tanzim edildiği anlaşıldı. Her şeye rağmen bu fatura yine sahte nitelikte olabilir. Yani firma gerçeğe aykırı bir fatura düzenlemiş olabilir. Peki sahte fatura nasıl tespit edilebilir? Vergi incelemelerinde faturayı düzenleyen firmanın gerçekten mal veya hizmet sunumu gerçekleştirecek bir altyapıya sahip olup olmadığı kontrol ediliyor. Örneğin şirketin sermayesi, çalışan sayısı, envanter dengesi, deposunun ve nakliye araçlarının var olup olmadığı gibi kriterler burada dikkate alınıyor. Bir anda milyonlarca liralık ciroya ulaşılmasına rağmen asgari sermaye ile kurulmuş olan bir firmanın hiçbir çalışanı ve deposu da yoksa eğer bu firmanın düzenlediği faturalar sahte olarak kabul edilebiliyor. Faturaya konu edilen malların nakliyesinin olup olmadığı da ayrıca inceleniyor. Hiçbir taşıma aracına sahip olmayan firmadan alınan malların eğer nakliyesi de kanıtlanamıyorsa fatura veya irsaliyelerle sahte olarak kabul edilme ihtimali var. Son yıllarda taşımanın gerçekten yapılıp yapılmadığı P T S yani uzun adıyla plaka tanıma sistemi vasıtasıyla da tespit edilebiliyor. Şehir içi veya şehirler arası yollardaki kameraların kaydettiği plaka bilgileri İçişleri Bakanlığı'ndan temin ediliyor müfettiş tarafından. Böylece taşıma aracının beyan edilen tarih ve zamanlarda E, teslimat yerine gerçekten gidip gitmediği incelenebiliyor. Burada yollardaki kantar denetimleri de özellikle incelemelerde kullanılıyor. Vergi incelemelerinde fatura konusu bedelin ödeme yöntemine de bakılıyor. Eğer fatura bedelleri banka kanalı dışında nakit olarak ödenmiş veya hiç ödenmemişse faturanın sahte olduğuna dair şüpheler de artıyor. Fatura bedeli banka üzerinden ödense dahi sahte olarak kabul edilebilir bu faturalar. Uygulamada kapama olarak adlandırılan bir yöntem var. Bu yöntemde alıcı taraf fatura bedelini satıcının banka hesabına gönderdikten sonra çok kısa bir süre içerisinde gönderilen bedel satıcı tarafından nakden çekilerek ve bundan da bir komisyon bedeli kesilerek alıcıya elden iade edilebilmektedir. Veya satıcı tarafından nakit olarak getirilen para doğrudan alıcının banka hesabına yatırılıp satıcıya da tekrar gönderilebilir. Bu şekilde vergi inceleme raporlarında tespitler görebiliyoruz. Tabii bahsettiğim işlemlerin ispat edilme konusu ayrı bir hukuki tartışma konusu olabilir. Sahte faturanın tespiti konusundaki hani kriterler az önceki saydıklarımız değil tabii sadece. Firmaların satışlarıyla ilgili karşıt incelemelerin de yapılması gerekiyor. Bilmeden sahte fatura kullanma tespitleriyle ilgili yazılan vergi inceleme raporlarına da burada ayrıca değinmek istiyorum. İncelemeyi yapan müfettiş eğer kullanılan fatura oranı düşükse sahte olduğunu düşündüğü faturanın bilmeden kullanıldığı kanaatine ulaşabilir. Bu durumda vergi ziya cezası üç kat değil tek kat kesilir. Bilmeden kullanma tespiti varsa Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusu da yapılmaz. Bilmeden kullanma tespiti genellikle sahte faturanın toplam alışlar oranını yüzde yirmiyi geçmediği durumlarda söz konusu olabiliyor. Eğer kayıtlarda yer alan fatura oranı daha yüksekse bilerek kullanma yaptırımları da burada uygulanabilir. Bu durumda üç kat ceza kesilir, savcılığa da suç duyurusunda bulunulur. Şimdi de sahte fatura yargılamalarında etkin pişmanlık imkanlarından söz edelim. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yürürlüğe giren yedi bin üç yüz doksan dört sayılı kanun var. Burada vergi kaçakçılığı suçlarına ilişkin önemli değişiklikler yapıldı. Bunlardan en önemlisi uygulamadaki adıyla bilinen etkin pişmanlık hükümleridir. Etkin pişmanlıktan yararlanmak için gecikme faiziyle birlikte vergi aslının ve kesilen cezanın yarısının ödenmesi gerekiyor. Bu ödeme vergi dairelerine yapılıyor. Etkin pişmanlık ödemesi savcılık aşamasında yani soruşturma aşamasında yapılırsa ceza yarısı oranında indirilir. Yargılama aşamasında yani kovuşturma aşamasında bu ödeme yapılırsa ceza üçte bir oranında indiriliyor. Ceza riski yüksek dosyalarda en azından H A G B kararı alabilmek için bu ödemenin soruşturma aşamasında yani savcılık aşamasında yapılması gerekebilir. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yapılan düzenlemelerle getirilen önemli bir değişiklik daha var. O da zincirleme suç hükümleridir. Önceden her bir takvim yılı için ayrı ayrı ceza veriliyordu. Bu cezalar toplanınca da on beş yirmi yılı bulabilen, hatta daha fazlasını bulabilen cezalarla karşılaşabiliyorduk. Son düzenlemelerle birlikte farklı takvim yıllarında işlenen sahte fatura suçları artık tek bir suç olarak kabul ediliyor. Burada tabii tek bir suç olarak kabul edildiği zaman da bir bölü dört ila üç bölü dört arasında bir zincirleme suç arttırımı yapılıyor ceza verilirken. Farklı tüzel kişilikler yani şirketler üzerinden işlenen suçlara da burada ayrıca değinmek istiyorum. Bir kişiye ait birden fazla şirket üzerinden sahte fatura düzenlenmişse uygulamada her bir şirket için ayrı ayrı yargılama yapılıp cezai işlem tesis ediliyor.
Bence burada olması gereken zincirleme suç kapsamında tek bir yargılama yapılması ve tek bir ceza verilmesidir. İleride yüksek yargıdan bu yönde kararlar çıkmasını da ayrıca bekliyorum. Son olarak zamanaşımı konusundan bahsetmek istiyorum. Sahte fatura düzenleme ve kullanma suçunda zamanaşımı süresi Türk Ceza Kanunu'na göre belirlenir. on beş Nisan iki bin yirmi ikiden sonra sahte fatura düzenleme ve kullanma suçu için üst sınır sekiz yıla çıkarılmıştır. Muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgeler içinse üst sınır beş yıla çıkarılmıştır. Dolayısıyla muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgede dava zamanaşımı süresi sekiz yıl oluyor. Ancak on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinden sonra ceza üst sınırın artması nedeniyle sahte fatura düzenleme ve kullanma suçu için bu süre on beş yıl oluyor zamanaşımı süresi. Zaman aşımını kesen veya durduran haller söz konusu olursa zamanaşımı süresi en fazla yarısı oranında uzayabilir. Hal böyle olunca da muhteviyatı itibariyle yanıltıcı faturada zamanaşımı süresi en fazla on iki yıla kadar çıkabilir. Sahte faturada ise zamanaşımı süresi yirmi iki buçuk yıla kadar uzayabilir. Burada zamanaşımı dolmasına rağmen henüz bir kesin karar verilemediyse davanın düşmesine karar verilmelidir. Son olarak sahte fatura düzenleme ve kullanma suçları için ayrı ayrı ceza verilip verilemeyeceği konusuna değinmek istiyorum. Önceki tarihli yapılan yargılamalarda sahte fatura kullanma ve düzenleme için ayrı ayrı hapis cezalarına hükmediliyordu. Ancak Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun iki bin yirmi dört tarihli bir kararı ile bu durum değişti. Artık bu iki suçtan yargılanan kişiler hakkında zincirleme suç hükümleri uygulanması gerekiyor. Buna göre sadece sahte belge kullanma suçundan dolayı ceza verilmesi gerekir. Devam eden yargılamalarda bu hususun mahkemenin dikkatine sunulması gerekiyor. Görüldüğü gibi sahte faturayla ilgili hem inceleme süreci hem de yargılama süreci özellik arz ediyor. Konuyla ilgili önemli hususları olabildiğince aktarmaya çalıştım. Yeni videolar için kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.